Herkese merhabalar. Ben uzman psikolog Kerem Gümüş. Bugün size biraz ergenlikten bahsedeceğim. İnsanlar doğarlar, büyürler ve gelişirler. Sürekli bir gelişme ve değişim halindedirler. Ergenlikle bu değişimlerin en çok görüldüğü, en yoğun görüldüğü alanlardan bir tanesidir. Bebekler de büyürler, çocuklar da büyürler, hatta yetişkinler de yaşlılığa doğru büyürler. Ama ergenler hem değişirler hem de aynı zamanda büyüme özellikleri gösterirler. O yüzden bu ergenlikte bir takım gelgitler yaşanır, bir takım alışılmadık problemler gün yüzüne çıkmaktadır. Ergen deyince insanların aklına öfkelenen, isyan eden, ondan sonra annesinin babasının sözünü dinlemeyen, artık böyle e, kendi fikirlerini dayatmaya çalışan, asla diğer insanların fikirlerine önem vermeyen gibi bir e, tanım e, karşımıza çıkar. Ama aslında öyle değildir. E, ergenler eğer geçmişte getirdikleri, çözemediği problemler varsa bunu e, sadece bu yaşta gün yüzüne çıkarmışlardır. Yani ergenlikte çocukluk çağının bedensel ve ruhsal güçlükleri tekrar alevlenir. Eğer çocukluk döneminde öfkeli bir çocukluk geçirdiyse, ciddi takıntıları korkulu bir çocukluk getir- geçirdiyse, ailevi iletişimsizlikleri varsa bunların hepsi bu ergenlikte tekrar gündeme gelir ve tekrar alevlenir. Bu noktada e, bir takım değişimler yine gözlemleriz biz. Tabii ki bedensel değişimlerden bahsediyorum. E, bedensel değişimleri az çok hepimiz biliriz. İşte e, bir takım büyümeler. Bu süreçte e, çocuklar duygusal anlamda bir takım değişimler ortaya çıkartırlar. Hormonlar o kadar yoğun salgılanır ki normalde hiç kızmayacağı bir şeye bu süreçte çok fazla tepki gösterebilir. Normalde hiç hoşlanmayacağı bir şeyden bu dönemde çok fazla hoşlanma ihtiyacı olabilir. Ya da çok nefret ettiği, çok böyle öfkelendiği, küstüğü bir durumda bir saat sonra bir bakarsınız ki tekrar barışmış, kol kola dolaşıyor olabilir. Bunların hepsi bu hormonların çok yoğun salgılanmasından kaynaklanan şeylerdir. Tabii ergen deyince akla insanın e, şunu da yine gözden kaçırmaması lazım. Ergenler sakar oluyorlar. Ergenler çok ciddi sakarlıklar gösteriyorlar. Çünkü ergenlikte beden çok orantısız gelişir. Bir bakarsınız bir gün e, burnu uzun bir çocuk ama kafası küçük. Elleri kolları uzun e, ama bedeni küçük. Ayakları uzun ama bedeni küçük gibi böyle durumlarda ergenlikte çok karşılaşırsınız. Bu da ergenlikte, ergenliğin En büyük öfke problemlerinin sebeplerinden bir tanesidir. Çünkü bu değişime uyum sağlamaya çalışır çocuk ve ne zaman, hangi sabah, hangi bir değişimle karşılaşacağını bilemez. Bu da otomatikman baş edebilme, değişikliklerle baş edebilme kaygısı ortaya çıkartır. Duygusal dalgalanmalar ortaya çıkartır. Ergenler o esnada e, bu değişimleri yaşarken kafasında da bazı soruları cevaplaması gerekir. En büyük cevaplaması gereken soru ben kimim sorusu. Ben kimim sorusuna ergenlik döneminde çocuklar cevap aramaya başlarlar. İkincisi ben normal miyim sorusu. Çocukların ergenlikte sorduğu en çok sorulardan bir tanesi ben normal miyim hocam? Hocam ben anormal miyim sorusudur. Çünkü kendilerinin diğer insanlardan anormal olduğunu, farklı olduğunu düşünür. O yüzden bu soruların cevabı ya da bu sorular gayet doğaldır. Bu bedensel değişimlere verilen tepkilerden sadece bir tanesidir. Üçüncüsü ben nereye gidiyorum sorusu. Eğer bir ergen ben nereye gidiyorum sorusunu doğru yanıtlamazsa, kendi amaçlarını doğru belirleyemezse otomatikman bir boşluk içerisinde kalır ve hayatın anlamsız olduğunu, hayatın boş olduğunu, yaşanmaya değmez bir durumda olduğunu ortaya çıkartır. Ergenler yetişkin sorumluluğunda çocukça yaşamak isterler. Hem yetişkin bir şekilde dolaşayım, istediğim saatte dışarı çıkayım, istediğim kadar para harcayayım, harcama yapayım ama asla bir sorumluluk almayayım. Kimse bana karışmasın, ondan sonra hiç para kazanmaya da ihtiyacım yok, ben istediğim kadar harcayayım gibi durumlarda e, hareket edebilirler. Bu ergenlerde çok fazla aynaya bakma, ondan sonra çok fazla lavaboda kalma gibi durumlar maalesef ki, niye maalesef ki diyoruz ki değil mi? Çok görülür. Bunun sebebi de değişimlere yine uyum sağlamaktan kaynaklanan bir durumdur. Siz istediğiniz kadar ergenlere çok güzelsin kızım, bu kadar bakmana gerek yok, oğlum çok yakışıklısın, tamam işte artık hazırsın deseniz de onun gördüğü sizden farklı olduğu için aynaya saatlerce bakma ihtiyacı hissedebilir. Peki bu ergenler bizden ne isterler? Birincisi ergenler bizden saygı isterler. İkincisi mahremiyet isterler. Yani bir ergenin odasına böyle paldır küldür girilmez. Girmeden önce kapıyı muhakkak çalmak lazım. Ya da e, onunla ilgili özel alanlar bırakmak lazım. Arkadaşlarıyla rahat rahat konuşmak isterler. Arkadaşlarıyla sır saklamak isterler. Bunlar da yine ergenlerin en doğal haklarındandır. Ergenler fikir paylaşımı isterler. Bir ailevi kararlarda, ondan sonra işte yiyilecek yemeklerde, Yapılacak işlerde muhakkak kendi fikrine danışılmasını ister ki zaten aslına bakarsanız bu zamanın ergenleri de gerçekten çok güzel fikirler üretebiliyorlar. Ergenler zaman zaman yalnız kalmak isterler. Ergenler yalnız kaldığında, ağladığında, morali bozulduğunda mümkün mertebe üstüne gitmemek gerekiyor. Çünkü yalnızlık yedi temel duygudan bir tanesidir. Eğer biz öfkelendiğinde, korktuğunda, sevginde, mutlu hissettiğinde nasıl ki anormal bir tepki vermiyorsak, aynı zamanda yalnız kalma isteğinde de yine onları ne yapmamız gerekiyor? Yargılamamamız gerekiyor. Ergenler bu süreçte kendilerine kahraman ararlar. O yüzden anne veya babasıyla iletişimi çok sıkı tutmaları gerekmektedir. Çünkü bir ergenin en kıymetli kahramanı annesi ve babasıdır. Ergenler ne istemezler? Bir kere kesinlikle suçlanmak istemezler. Çok fazla lakap takılmak, aşağılanmak, ondan sonra dalga geçilmek, bu tarz şeyleri ergenler kesinlikle istemezler. Ergenler asla öğüt dinlemek ya da tavsiye duymak istemezler. Onlar sadece karşı taraftan dinlenilmeyi ve anlaşılmayı talep ederler. Ergenler inatlaşmak istemezler. İnatlaşınca siz bu ergen zamanında kazansanız bile ileriki zamanlarda muhakkak kaybedeceksinizdir. Çünkü ergen kolay kolay bir şeyden vazgeçmek istemez. Vazgeçiyorsa da bunun muhakkak bir karşılığı olur. Ergenler bir kişiye ya da bir duruma bağımlılık istemezler. Bir durumda eğer çok fazla annesi ya da babası müdahale oluyorsa orada ergenler tepkilerini koyarlar. Peki ne yapmak gerekiyor? Birincisi, ergenlerle sağlıklı iletişim kurabilmek için onlara doğru bir model olmak lazım. Eğer anneler ve babalar kendilerini çok fazla acımasızca eleştiriyorlarsa, biz yapamadık sen yap, bak biz ne kadar zorluk çekiyoruz sen zorluk çekme gibi cümleler kuruyorsa ergenler o kadar onları model olmaktan vazgeçecektir. Bu cümlelerin hepsi aslında ergenlere yapılan haksızlıklardan bir tanesidir. İkincisi, ergenlik döneminde bol bol spor yapmak onların vücut gelişimi açısından çok kıymetli, çok değerli olacaktır. Üçüncüsü, ergenlerle iletişim kurabilmek için çağı yakalamak gerekiyor. Eğer siz bugün çağın getirdiği sosyal medya unsurlarını, internetleri, ondan sonra işte YouTuber'ları, oyunları bilmiyorsanız ergenlerle iletişim kurmanız zorlaşacaktır. O yüzden çağ ve zamana hakim olmanız gerekmektedir. Ergenlere muhakkak bir amaç yüklemek lazım. Çünkü ergenler şu soruyu çok sorarlar. Ben bu dünyada ne işe yarıyorum? Ona işe yarar misyonlar yüklemek gerekiyor. Sen bizim ailemiz için değerlisin, sen bu mahalle için değerlisin, sen bu e, il için değerlisin, sen ülkemiz için değerlisin gibi ve değerli hissedebileceği de alanlar üretmek lazım. Ergenlik bir maske değildir. E, ergenler bazen öfkelendiği zaman işte ben hocam öfkelendim bağırdım, öfkelendim kapıyı vurdum, öfkelendiriyorlar bunlar beni gibi cümleler kurabilirler. Biz de aynen onlara şu şekilde yaklaşmalıyız. Ne olursa olsun hiçbir insan, bunlar ergenler de dahil, duygularını yaşamakta sorumlu değildirler. Davranışlarından sorumludurlar. İstediği kadar duyguyu istediği kadar yaşayabilir ama davranışlarına dikkat etmek zorundadır. Burada yine duygu ve davranışı ayırmak gerekiyor. Eğer bir ergen gelip size senden nefret ediyorum diyorsa bu yine bizim için kıymetli bir olgudur. Çünkü hala sizinle duygularını paylaşmaya devam ediyordur. Onun sorumlu olduğu alan ya da biz insanların sorumlu olduğumuz alan tamamen davranışlarımızdır. Eğer bir çocuk ergenlikte ise siz çatışmalarınızı sağlıklı bir düzeye çekmeniz gerekiyor. Çünkü ergenlikte çatışma kaçınılmazdır ama orada krediyi tüketmemeniz gerekiyor. Eğer on üç, on dört, on beş yaşlarındaysa çocuğunuz, onun lütfen konuşurken yirmi yaşını, yirmi beş yaşında düşünün. on altı on yedi yaşındaysa yine aynı şekilde üniversite çağını, üniversite sonrası çağını düşünün. Ona göre cezalarınızı, tutumlarınızı şekillendiriniz. Benim ergenlikle alakalı genel olarak söyleyeceklerim bunlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız.